Hepinize merhabalar değerli öğretmenim, değerli arkadaşlarım. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum öncelikle. Başlıyorum. bin dokuz yüz doksan yedi Eskişehir Sivrihisar doğumluyum. Ee, doğumum e, mucize bebek olarak dünyaya gelmişim. Yıllarca annemler beni beklemiş tedavi olmam için ama bir türlü ben dünyaya gelmemişim. Tam annemler umudunu kesmişler ki e, ben dünyaya gelmişim. E, Es gazetesinde, Eskişehir gazetesinde Mucize Bebek Furkan Berberoğlu diye çıkmışım. E, çünkü herkes sevinçten havaya uçmuş. on iki yıl sonra dünyaya gelmişim. Annem babam inanmamışlar. Yok canım öyle şey olamaz. Bu saatten sonra yani o kadar umudunu kesmişler ki annem ağlamış yani, inanmamış yani. Şaşkınlıktan ne, ne yapacağını sevinçten hani böyle hüngür hüngür ağlamışlar o kadar yani. Herkes kutlama yapmışlar. Sonrasında ben bin dokuz yüz doksan yedi doğdum. Sivrihisar'da. Bizim zamanlar evin, o Kurşun Mahallesi'nde evin taşı havaya kalkmış böyle kendi. Garip bir şekilde. Böyle garip, yani nazardan mı artık bilmiyorum neden olduğunu. Beni gelip geçen gören herkes diyormuş ay ne kadar güzel çocuk maşallah böyle. Ben ezanı duydum, durdum, duyduğum zaman ben saygı duruşuna duruyormuşum. Garip bir şekilde. Ezan duyunca böyle saygı duruşunda yani. Herkes bana millet yani hayranlıkla bakıyormuş. Bütün mahalle bana garip bir şekilde hayranmış yani. Çok garip. Gelen geçen beni hani sarılıyormuş. Öyle garip bir şey yani. Normal çocuklara göre daha bir yani ayrıcalığım varmıştı. doksan dokuz depremi günü şöyle bir şey olmuş bende. E ben böyle bir şey yani çocuğum ama böyle hüngür hüngür ağlamışım. Hüngür hüngür ama böyle nasıl oradan oraya böyle koşuyormuşum, oradan oraya böyle aynı şekilde. Böyle ağlıyor ağlıyor böyle nasıl böyle gözlerimi sile sile. Teyzeler de şakasına demişler ki ya Furkan oğlum niye anneni üzüyorsun? Yani şakasına beni sevdiklerinden dolayı. Ben onlara da bağırmışım. Böyle ağlamışım, tepinmişim küçücük yaşta. Aynı gün gecesi susmuşum. Tam yani depremin olacağı saniyede. Depremin olacağı saniyede ben tam susmuşum ki o anda bir anda sarsıntı başlamış. Ondan sonra aynı gün teyzeler demişler ki ah yavrum Furkan sen bildin biz bilemedik. Ve aynı teyzelerin de benim ağladığım teyzelerin yakınları vefat etmiş. Resmen bilmişim yani ben o zaman. Sonra e, sonrasında hayatımı anlatayım. Ben e, özel eğitime başladım ilk önce. Hasan Karacalı İlköğretim Okulu'nu okudum. Orada özel eğitime başladım birinci sınıfta. Ben Ritalin diye bir ilaç alıyordum. O da bana hayal gördürdü. Yani hayaller falan görüyordum. Onu da bizim öğretmenimiz Hakkı öğretmen fark etti. Ay dedim, Furkan hayal görüyor yani. Dedi yani ilaç vermeyin dedi. Ondan sonra gerçekten de sorduk, yan etkileri varmış internette araştırınca. Tabi o zamanki teknoloji bu kadar ileri değil de yine bir yerlerden bulmuştuk işte yani haberlerden, bilmem gazetelerden.
Ee, sonrasında tekrardan yine özel eğitime Polatlı'da önce başladım. Seda eğitimde. Devam ettim yıllarca. Kar yağışını çok seviyordum. Böyle kar yağmadığı zaman ağlıyordum. Diyordum ay niye kar yağmıyor <laughs> diye ağlıyordum. Ee, sonrasında benim böyle Chucky diye bir oyuncağım vardı. Ben Chucky oynamayı çok severdim. Bir gün babam çaydanlığına geldi. Babam tabii hali var kızdı. <laughs> Ondan sonra devamında ben yine özel eğitimlere devam ettim. Ama hiçbir zaman öğretmenler mesela şey yapmadılar. Furkan işte hani aslında normalde biraz daha şey olmaları lazım. Böyle bana aynı disiplini bana da göstermeleri lazım. Hiçbir zaman dediler ki ay Furkan sen bu kadar başarılısın yeter. Sen çok iyisin, çok mükemmelsin diye diye beni şey yaptılar. Sen zaten hani herkesten üstünsün falan diye diye beni şey yaptılar. Ben de önce dedim zaten ben herkesten üstünüm, özelim dedim. O yüzden hani dedim ben de şöyle düşündüm ne gerek var hani daha kendimi ilerletmeye dedim. Annem babam dedi olsun oğlum bak ileride üzülürsün. Kendi ilerlet dediler. Sonra bak dediler sonra hep şey yapacaksın hani böyle hep bunun içinde kalacak. Arkadaşların gibi olamaman dedi. Olsun dedi. Ne kadar özel olursan ol dediler. Hani senin bir şeyler yapman lazım. Hani sen o kadar yani aslında çok ileri zekasının farkında değilsin. Ben de ama hep böyle kullandım. Yani. Ben nasıl özelim? İleri zaten ben bu, bu kadar elimden gelen. Ben zaten başarılıyım falan diye. Sonra Seda eğitim bitti. Hasan Karaca'da